Merhaba Hatice.
Merhaba.
Ne yapıyorsun acaba?
Patates yiyorum.
Nereye geldik biz?
Ha, bırak.
Burger King. Burger King. Burger King. Değil mi?
Burger King demeyin ya.
Tamam.
Hamburger. Ketçapım yok. Ketçap. Ketçap kaybolmuş.
Nasıl yok ya?
Yok ya, yok ya. Yok ya, yok ya, yok ya, yok ya. Sonu daha geç.
Üstüne üstüne bence damlatma lütfen.
Yok ya, yok ya, yok ya. Sonuna da gelmiştir.
Bayağı bir kalabalık değil mi?
Yok ya, yok.
Açabildin mi? Evet. Ben onu yardım edeyim mi sana yoksa?
Gelmez ben.
Üstüne dökmeni istemiyorum ama lütfen.
Hamburgerimi açar mısınız?
Bence aşkım şöyle.
Hmm, canım çekti mi arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar siz niye yemiyorsunuz ki?
Evet, onlar da yiyeceklermiş.
Ama ne zaman?
Hatice'nin oyuncağı arkadaşlar. Oyuncağımız.
Ben oyuncağı gene oldum arkadaşlar. Yarın ışıklar kapanmıştı. Unutma.
Evet, benim kızım şu anda. Nereye geldik biz? Hatice ile yemek yiyoruz. Aşkım kola soğuk değil değil mi?
Kola mı? Mevzu desene.
Pardon, özür dilerim. Meysu soğuk değil değil mi?
Yok.
Güzel. Afiyet olsun.
Bayıldılar arkadaşlar. Değil mi? Ağzınıza vereyim mi? Hoppa. Ha.
Üstüne dökme lütfen. Üstüne dökersen anne bize kızar. Evet, şöyle biraz eğilelim.
Hamburgerim.
Evet, afiyet olsun. Bayağı güzelmiş. Biz de giderken bir şeyler yaptıralım, olmaz mı?
Evet. Arkadaşlar sonra bir yere gideceğiz. Çok güzel yere gideceğiz. Hatırladın mı? Yemeğimizi yiyip gideceğiz bir yere. Eve değil.
İyi bakalım. Hadi bakalım.
Baba sen niye yemiyorsun arkadaşlar?
Ben sana bakıyorum sadece şu anda. Güzelce yemeğini yemeni bekliyorum.
Çocuklar belki parti panik çekerim.
Ha, ne çekeceksin söyle arkadaşlarına.
Parti panik.
Başka?
Ben yapacağım.
Bugün Hatice'nin menüsünde neler var arkadaşlar bakalım. Bu nedir?
Hamburger.
Bu ne?
Mayonez.
Bu ne?
Ketçap.
Bu ne?
Patates.
Bu ne?
Ne su?
Evet.
Bunu söyledin mi?
Suyumuzu da göster. Ne suyum var?
Anla.
Hmm.
Anla.
Anna mı?
Evde kalmamış.
Aa.
Hamburger ne boğaz ya? Sana atlamayın. Sonra evde canı çekersin.
Yok. Şöyle. Hatice bugün çıktı. Beraber. Al bakalım. Yalnız buna çok dikkat etmen lazım. Dökebilirsin her an. Evet. Evet, bugün ne yaptın? Nasıl geçti günün? Neler yaptın?
Çok güzel okuldaydım.
Ne yaptın okulda?
Ama ben okuma yazmayı bilmiyorum arkadaşlar.
Niye? Okuma yazma bilmiyor musun?
Okuyamadım. Okuyamadım.
Neden okuyamadın?
Ben şey, L, D, E, E, D karıştırıyorum.
Aa.
Evet.
Neymiş mesela o?
Yani şey şey benzetiyorum. Ele, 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 elle, elle sanki.
Evet. He. Ama öğreneceksin değil mi?
Evet. Arkadaşlar.
Mesela Hatice yemek yerken şöyle bir şey yapabiliyor. Hatice ile bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi bakın çok seri olacak. Hem yiyecek hem oyunumuzu oynayacağız. Hazır mısın? bir, iki, üç. bir, üç, beş, yedi, dokuz.
iki, dört, altı, sekiz, on,
Süper. Kim kazandı?
ben,
Aferin. A,
B,
C,
Ç,
D,
yumuşak G,
E.
E,
E diyecektin. Atladın galiba.
evet, hile.
<laughs> Hile yaptın.
Tekrardan.
E,
Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim. Arkadaşlar ben söyleyeceğim. A, C,
B, Ç,
D,
E.
G, A, G, D.
Şöyle yapalım o zaman. Bunu da böyle yapalım Hatice. E ile başlayan bana bir meyve söyle.
Elma,
Hmm, güzel. Başka?
erik.
Süper. Başka?
Düşünüyorum ben.
Tamam. A ile başlayan söyle bir de.
Armut, ayı, evet, ayı, a,
Wow. Ayı mı? Ayı. Meyve diyorum, meyve. Ayı meyve mi? Tövbe tövbe ya. Afiyet olsun. Hatice diyorum ki A'la başlayan diyorum meyve söyle, ayı diyor. Evet. Bak arkadaşlar seni seyredecek Hatice.
araba, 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 araba.
Evet. Kanalı var da YouTube kanalı, ona çekim yapıyoruz. Ama meyve diyorum aşkım. Tamam. K ile başlayan söyle.
Kenan,
Meyve meyve.
İpucu vereyim mi?
Evet versin bak abim.
Kiraz.
Evet. Bak olabilir.
Kiraz var değil mi?
Bir de böyle kocaman bir şey var böyle hani ortadan yarıyorsun.
İçi sulu oluyor böyle.
Of.
Kırmızı içi.
Evet.
erik.
Yani yuh Hatice. Abim bak o kadar o kadar sana şeylik yapıyor.
Ç, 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 Ç,
Güzellik yok ya, sıkıntı yok ya.
Evet. Kar. Görüşürüz kardeşim. Kar. Bir saniye.
Bak orada, baba orada bak ne güzel bir şey var.
Ama bak. Kar.
<laughs> Buz, karpuz.
Niye bildiğini söylemiyorsun?
<laughs> Arkadaşlar ben ipucu bilmiyorum.
Bile bile yapıyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın lütfen.
Arkadaşlar hamburgerimi yiyeyim, sonra oyuncağımı açıp size oyun yapacağım.
Evet. Çok oyunlar oynuyoruz biz Hatice ile de. Pek yazmak istemiyoruz, koymak istemiyoruz. Ama ne yapacağız?
Olur.
Hatice Sultan. Evet, ağzına, ağzındaki şeyler bitsin, lokmalar, ondan sonra konuşacağız.
<laughs>
Hatice, oraları sürme. Lütfen. Tam onu oraya bırak. Buraya sürme bir daha. Tamam mı? Aferin sana.
Arkadaşlar siz de ellerinizi hiçbir yere ellemeyin.
Ne?
Hiçbir yere ellemeyin diyorum.
Evet. Bize sipariş vereceğiz şimdi, bize yiyeceğiz.
Baba bak orada bir çok güzel bir oyuncak var. Tamam tamam.
Nereye gittin hemen ya? Bulamadım seni. Korktum.
Ne zaman kalktın?
Korktum acaba dedim nereye gitti diye korktum. Hadi düzgün şeyler sor- soracağım ama sen de düzgün cevaplayacaksın, tamam mı? Ee, mesela dörtten sonra ne geliyor?
Beş.
Oo süper. Peki ikiden sonra ne geliyor?
Bir.
ikiden sonra.
Üç.
Niye bir diyorsun?
<laughs> Ben bilmiyorum arkadaşlar. Sırada da öğrenmem lazım.
Hayır, biliyor da şaka yapıyor.
<laughs> Evet.
Tamam. sekizden sonra ne geliyor?
Yedi. Sekiz, on.
Hayır.
Dokuz.
Evet. Bildiğini niye böyle yapıyorsun acaba?
Bilmiyorum. Aklım karıştı.
Evet, hadi yemeğimizi yiyelim bu arada.
Arkadaşlar kötü davranmayın hiçbir yere. Oyunca ve oyuncağım yemeğimi yiyip oyuncağımla size bir e, video çekeceğim ve bize çok güzel bir oyun göstereceğim.
Olabilir.
Güzel çekiyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Nasıl yiyorum arkadaşlar?
Çok güzel yiyorsun bence.
Hamburgerim nerede ya?
Bence hamburgerini bitirebilirsin hadi. Evet, Hatice Sultan hem yemek yiyor arkadaşlar hem söyleşi yapıyoruz.
<laughs>
Üstümüze dökmüyoruz değil mi? Evet, aferin.
Hmm. Kusura bakmayın.
Şöyle yapabiliriz ya. Şöyle yaklaştırabiliriz arkadaşlar. Evet. Şöyle.
Dur ben yaklaşayım.
Hayır hayır sen, hayır, sen de yaklaşabilirsin.
Peçete bak.
Evet. Peçeteni de buraya koy. Masaya koymayacaksın.
Peçete düştü için abi.
Tamam olsun, onları alırlar. Dikkat et ama bir daha.
Arkadaşlar siz niye yemek yemiyorsunuz ki?
Onlar yiyorlar. Evet. Kapatacağız şimdi. Kanalın adını söyle. Arkadaşlara bir şey söyle.
Hatice Melike Aydın. Like atın, abone olun. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Beni izleyin de.
Beni izleyin.
Hadi bakalım. Kendinize iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar deyin.
Çok iyi bakın. Bay bay.